Arkadaşlar merhaba. Bu maç Ahri karşısında Akali oynuyoruz.
Time to do what's gotta be done.
Ürünlerden can yenileme girdiğim için e, yüzükle başlayacağım. Ürünler bu şekilde. Burada Doran kalkan ürünü aldım. De bu ayağı çabuk ürünü biliyorsunuz can dolduruyor. O yüzden bir de kalkan alıp iyice hasarsızlaştırıyorum kendimi.
War my kids.
Yüzük alıyorum. Ama çok zorlanacağınız eşleşmeler olduğu zaman kalkan da alabilirsiniz. Örneğin Anivia'ya karşı, Azir'e karşı, Orianna, Syndra'ya karşı kalkan alabilirsiniz.
I love what I do. My enemies won't.
Ahri'ye karşı oyun başı itemeyeceğimiz için e, yürüyerek gidip şuraya totem bırakacağız.
Gonna walk away.
Kuşlara doğru gidemiyoruz. Bakayım gidebilir miyiz? Tamam, gidiyoruz. Bıraktık. Ivern burada.
Magic's fine. Steel's better.
O totemi attık ama adam oradan başlar mı başlamaz mı buradan bakacağız şimdi. Başlamadı galiba. İlk üç level'a kadar eğer adam iyi oynuyorsa altı level'a kadar sakin oynayacağız.
Restraint's not really my thing.
Tam W açmış. Harcı da W'sunu. O yüzden şu an biraz rahatız. Q'muzu adama vurmaya çalışıyoruz. W'su geldi şu an, çok yaklaşmayacağım. Elektriği var. W oto atarsa elektriği patlatabiliyor. Çok hasar çıkarıyor.
All I need.
O yüzden W'sunu harcadığında gideceğiz adama doğru Q atmaya.
Light on my feet.
iki oldu. Muhtemelen Q açtı. İkinci W açıyoruz.
I'm not here to make friends.
Combo yapacağım ona biraz. Q'sunu harcadı. Çıkalım. Minyonumuz bitti.
Quick and deadly.
W'muz anında enerji yeniliyor. O yüzden böyle büyük minyondur, iki üç tane minyondur. Onları Q'la alacaksanız, enerjiniz yoksa basın W.
Can't stop what's coming.
Uçmayacağız E'si olduğu için.
I am my own master, just the way I like it.
S S veriyoruz Master Ahri geliyor diye. Şu an koridorumuz çok iyi. Master orada ölmezse, mid'e gelirse orada ölmek yerine iyi olacak. Bir yürüyeyim bakayım. De.
No more meditation or monsters. Come here often.
Böyle sürekli W hareket hızı veriyor arkadaşlar içindeyken. O yüzden W'nin içindeyken sürekli sağ sol sağ sol yapın. Daha kolay yetenekleri dodge'larsınız. Koridor bizdeymiş. Bana gelmeleri biraz zaman alacak. O yüzden W'mu basıyorum. Zaman kazanmak için. W'nüz yokken çok agresif oynamamanız lazım. Hem kaçmaya yarıyor W hem kovalamaya. O yüzden W yokken pek bir oyun denemeyin.
Oh, you're gonna bleed.
Şimdi karşı ormancının üst tarafta olduğunu biliyorum. O yüzden alt tarafa yakın oynayacağım. Adam pozisyon hatası yaparsa cezalandırabiliriz.
It's not about the killing. It's about who remembers.
Mecbur flash atacağız.
You will not stop me. How sweet.
Genelde minyon arkasında durmaya çalışıyoruz E'sini yememek için.
Let's have some fun. Just for you.
Ormancı hala burada. altı olduk. Onlar altı değil. O yüzden buraya koşacağım.
Let them see me. They can't stop me.
Buraya oynarız. Ultim de var. Ha, Yone'yi görünce hemen geri attım ultimi. Base atalım. Adamla aynı anda gelelim arkadaşlar. Şimdi adam öldüğü için ben buraya ittirmeye çalışırsam tam ittiremeyeceğim. Adam gelecek. Koridorum çok kötü yerde kalacak. O yüzden hemen adamla beraber gelebilmek için base atıyoruz.
Kunai.
Enemy double kill.
Adam altı olacak şimdi bu minyonları alınca.
Everyone's got a weakness. That's my target.
Olmadı. Şimdi koridor bizim için güzel yerde duracak ama ultimiz olmadığı için çok da agresif oynayamayız ama minyon keseriz en kötü. O yüzden sorun yok şu anda. Yöne iki kill aldı, o biraz kötü.
This, I got. Delicious. Kama or kunai. Depends how I'm feeling.
E, büyücülere karşı arkadaşlar ilk eşya çizme de alabilirsiniz. Bunu geçen videolarda da söylemiştim. Adamın yeteneklerini dodge'lamak için, kaçmak için daha iyi oluyor. Ama ben tercih etmedim.
Target.
Biraz güveniyorum kendime. Eğer zorlanıyorsanız yani dodge'lamakta çizme bitirin.
Everyone dies. I just speed things up. I make problems.
Şimdi karşı ormancının nerede olduğunu görmedim. O yüzden çok da üzerine atlamak istemiyorum adamın. Bunu keserken gelebilir. E atacak. Ultisini aldık. Ivern geldi.
Kill and
Ve savaşmayalım bence ya. Benim W'm olmadığı için geri çıkıyorum. W'müz yokken çok güçsüzüz arkadaşlar. W bizim her şeyimiz. O yüzden W yokken çok dikkatli oynamamız lazım. Base atmayacağım. Support buradaymış.
No one tells me what to do.
Gördüler beni.
Not anymore.
Şimdi ultim var. Tutuşturum gelirse öldürebilirim onu. Onun ultisi yok. Böyle bir pozisyon kollayacağım. Ama karşı destek yine burada.
Quick as a fox.
Nişancı da gelmiş.
At this point, they're scared.
Şimdi size bir combo göstereceğim eğer uygun olursa burası.
They can't stop me.
Şimdi W'nuzu E attığınız zaman E orada kalıyor.
I'm
Bir dakika.
No, don't go.
W'm bitti, kalmadı o yüzden. Şimdi böyle adamın canı az diyelim, adamı kesmek istiyorsunuz. Arkanıza W bırakıp W'nuzun içine bir tane E bırakıp ulti atıp hemen hızlıca combo yapıp tekrar E'ye bastığınız zaman E'yi en son bıraktığınız yere uçuyorsunuz.
How about I just
Yani mesela şimdi bu adama gireceğim ya, W attım, W E bıraktım. Bak E burada duruyor. Adamın üstüne atladım, ulti multi combo yaptım, E'ye geri döndüm. Bu şekilde.
An ally has been slain.
E'sini atarsa direkt kule altı gireceğim. E'sini bekliyorum atar diye. Biraz baitliyorum. Aynen attı.
Enemy has been slain.
Şimdi kötü pozisyonda kalırsa flash'ım da var. Bekleyeceğim. Şuraya yürürse ölecek kesin.
The old ways just don't work.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Hmm, ultisi dönmüş ama o kötü, o yüzden geri çıktım. Hiç zorlamadık. Çünkü o kill alırsa biraz lan
You have been slain.
Refreshing.
bir zor olduk. Ultisi biraz hızlı dönmüş ya. Tuştur attı, ulti attı.
It's not the killing I it's the cost.
Adam manası da azdı ya. Ultiye manası falan da varmış. Ona dikkat etmedim. Yanlış oldu biraz.
Let, let's go.
Şimdi buraya Q atmayacağım. Bu minyonlar burada duracak. O yüzden Akali, e, Ahri gelene kadar burada yavaş yavaş minyon keseceğiz. Buraya ittirirsem bir dalga kaybedecek adam. Üstüne bir de yine koridor ortada kalacak ama böyle tutarsam koridor burada kalacak bir iki dalgada.
Too fast.
Ahri o yüzden minyon da kaçıracak. Hem koridor kötü yerde kalmış olacak. Şu an bakın bir dalga kaybetti ve koridor hala benim üzerimde. Adam yani bana yaklaşması lazım şimdi bunları kesmesi için.
Playtime's over.
Mesela bizde de gezen bir destek olsa adam akıllı jungle falan, bu adam şu an burada ölmüş olması lazımdı.
Should have run.
Bu yaptığı hareketten sonra. Ultisi de yok. Ama yapacak bir şey yok şu an. Ahri yok burada, hemen işaretliyoruz. Şimdi ittiremediğimiz koridorlara karşı şuraya bir totem bırakıyoruz. Onu da söylemiştik önceki videolarda da. E, adamın bota mı topa mı nereye gittiğini görebilmek için atıyoruz onu ittirdikten sonra. Mesela bakın ittirdi adam. Nereye gittiğini göreceğiz kaybolduğu zaman.
Bak, gördüğünüz gibi. Hiç şu an S S atıp takımımı darlamamış oluyorum.
The Fist of Shadow.
Bakın burada agresif oynayabiliyorlar Ahri'yi görebildikleri için. Ahri'yi göremeselerdi şu an bu plate'i alamayacaklardı burada. Yani bir totem aslında çok işe yaramış oluyor.
I love what I do. My enemies won't.
Şimdi bakın Ahri'yi bu şekilde darlayarak alt koridorumun kule altı girmesini sağladım.
Come closer.
Yani hiç adamı öldürmesem bile adamın yaptığı hareketlere karşılık verip doğru yerlere totem attığım zaman yine bir işe yaramış oluyorsunuz. Takım için en azından faydalı oluyorsunuz.
Don't back down.
Yani her şeyi kill almak falan değildir arkadaşlar. Oyun bilgisiyle de takıma yararlı olabilirsiniz. Şimdi burada adama öldüğüm, yani yaptığım hatadan dolayı sürekli bir yarım level gerideyim adamdan.
Steel.
O yüzden fazla agresif oynayamıyorum artık. Takım savaşlarında kill almaya deneyeceğiz. Adam da çok safe oynuyor. Öyle kolayına hasar yemiyor benden. Şöyle bir bakalım. İşte destek farkı böyle bir şey. Ha, bir de jungle da geldi. Ölür mü? Ölmedi bile güzel. Yapacak bir şey yok.
Two tails are better than one. Or, well, refreshing. As expected. I was just warming up. Just for you. I'll make this look like magic. I'm right here.
Şimdi arkadaşlar kendi alt koridorumuz alt koridor kulesini aldığı zaman e, orta koridora geçmeleri daha iyi oluyor.
Receive.
Sebebi şu, çıkan ejderhaları, alametleri falan fazla kişi olarak oynamış oluyoruz. Mesela bakın Ahri burada, karşı alt koridor burada. Şimdi mesela buraya ve buraya bizim bot lane'imiz hemen gidebiliyor. Duruma göre savaş hemen gidebiliyor. O yüzden onlarla yer değiştiriyoruz. Biz de altta minyon kesiyoruz.
There are over three hundred pressure points on the human body. No one.
Bunun mantığı bu. O yüzden ben direkt bota geldim. Bunlar mid'e gitti. Yani sayı üstünlüğünü yakalayabilmek için.
Cold steel and a target are all I need.
Şuradan dolanıp bir nişancı öldürmeyi deneyeceğim. Flash'ım da var. Totemi yoksa öldürürüm onu. Bakalım şimdi.
Shut down.
Totemi var galiba.
I'm not here to make friends.
Yemedi. Çıkıyoruz, zorlanıyoruz. Mid'de bizimkiler kaybedecek mi acaba? Buraya hemen ittirip oraya koyacağım.
Shut down.
Evet, kaybettik burayı.
Your team has destroyed a turret.
Can't stop what's coming.
Tutuşturumu bekliyorum. W'mu da bak size dediğim komboyu göstereceğim şimdi W'm geldiğinde nasıl yapıldığını. Bakın W, E
I am my own.
You have slain an enemy.
bu şekilde geri dönüyoruz. Ultinin ikincisini de atmadık. Çıkıyor.
Your turret has been destroyed.
No more meditation or masters.
An enemy has been slain.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
An ally has been slain. Killing spree.
Flash'ını aldık hayvanın. Şimdi arkadaşlar Q attığımız zaman bir kama geliyor ya şampiyonatında.
I will
Kamayı çekmeden bir daha Q atarsanız adam yavaşlıyor. Yani daha çok yavaşlıyor.
Has destroyed a turret.
O yüzden böyle kovalama durumlarında atabilirsiniz direkt kamayı almadan Q'yu. Ama adamı kesecekseniz, yani kovalayacaksanız, savaşacaksanız kamayı mutlaka almanız lazım.
It's not about the killing.
Hasarınız asla yetmez yani.
It's about the dying.
O yüzden dikkat edin. Şunu attım. Çektim. Mesela E atacağını bildiğim için hemen E'ye bastım kamayı vurmadan. Ivern buralarda gördüm onu az önce aşağıda gezerken. O yüzden hemen geri çıkıyorum. Yine base atacağız. Şimdi üst koridorumuz çok iyi durumda. Alt koridorumuz iyi durumda. O yüzden biraz takımla oynayacağım. Çizmem de var. Hasar eşyam da var. Şu an takımla oynamak için yeterli hasarım var.
Forget balance. This is a reckoning.
Karşı destek her yerde. Maalesef ufak bir destek farkı var oyunda ama önemli değil, kazanırız.
Let 'em see me. They can't stop me.
İttirmeyeceğim adam gelsin diye. İşte maalesef support yüzünden yine oynayamıyoruz. Bizimki de geldi sonunda. Günaydın.
Your colors won't fly.
Heh, ormancı da geldi yine her zaman olduğu gibi. Bu sefer takımımız sağ olsun reaksiyon gösterdi, geldi. O yüzden çok kolayca kazandık burayı. Böyle durumlarda çok agresif oynamayın arkadaşlar. Takımınız gelene kadar.
No. Depends how I'm feeling.
Şimdi şöyle, e, karşıda çok kırılgan şampiyonlar varsa mesela şu an Ahri'nin biraz canı olacak. Ivern'ı var. Rell var. Vayne zaten görünmezliği falan var. Ölmesi biraz zor. E, Yone zaten can çalma falan ölmeyecek.
So many enemies, so many take one life at a time. Fast, clean.
Gittik geldik. E, o yüzden
A summoner has reconnected.
We're gonna do this.
internetimize birazcık bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Your window to run away is closing. One enemy.
Şimdi o anlattığım yer çıktı mı videoda çıkmadı mı bilmiyorum ama o yüzden bir daha anlatacağım arkadaşlar. Karşı takımda çok kırılgan şampiyonlar varsa e, üründen elektrik girip ilk item Lich puan alabilirsiniz. Ama böyle ortalama bir takım varsa bu Storm Surge'yi büyü nüfuzu veriyor. M R falan alırlarsa yine oyun başında işinizi görür. E, diyelim karşıda çok fazla atlayan zıplayan şampiyon var. Bu maçtaki gibi. E, ben bu maçta direkt Vayne'i kesmeye odaklanacağım için bununla başladım ama normalde böyle çok daha fazla atlayan zıplayan şampiyon varsa A D C'yi kesemeyecekseniz roket kemer almanız daha iyi. Şöyle düzeltelim ekranımızı.
If you look down,
Roket kemer daha iyi oluyor öyle. Bunu kestik gibi.
Youth and skill, every time.
Bedava kill aldık. Support özür nihayetinde birazcık mahiyetinde bize kill verdi. Büyük minyon alan oyuncu kötü oyuncudur bu arada. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Mm.
Buradan hemen kaçıyoruz. W'muz var, ölmeyiz. Şimdi Yone'nin kalkanı var. Shield Bow var. Onu teke tekte kesmemiz biraz zor olacak.
Skill is get the job done.
Ee, savaşmadan önce biraz canını azaltmamız lazım. Direkt şu an atlarsam üstüne kesemeyebilirim. O yüzden biraz yavaş yavaş oynayacağız ona karşı. Şimdi gelsin minyonlara vurmaya.
No one gets me.
Bu şekilde bayıltıyoruz ultisine flash atıp.
Well, you aren't much of a challenge.
Kötü oyuncuyuz, büyük minyonu aldık.
If they're smart, they're scared.
Eşyamızı bitirelim.
They can't stop me. I mean, they can try.
An ally has been slain.
How about I just end this?
An enemy has been slain. Double kill.
Oyunu kazandık arkadaşlar. Buradan sonra daha çevirmeleri zor. Ben de çok güçlendim. Urgot da iyi durumda.
Kill.
Master Yi'yi zaten biliyorsunuz. Sağ kliği bırakacak şimdi. Kesecek herkesi.
You're done.
Baron'a gidiyoruz. Ben vurmasam da olur. Çünkü zaten benim şampiyonum Baron'a çok az vuruyor. İki tane Q atabiliyorum sadece. O yüzden koridor itmem daha yararlı. Takımınızda böyle Akali varsa Baron alırken adama sürekli kafasına ping atıp darlamayın.
Better than the tombstone.
Zaten vuramıyor. Göstereyim orada mesela. Bakın şimdi şampiyona vuralım. Ama şu an mavim olduğu için Q fazla dönüyor. Normalde vuramıyorsunuz.
The old ways just don't work.
Bunu deneyecektim ama vazgeçtim. Kimse gözükmüyor. Şimdi baronum da var. Boşuna gitmesin ölüp ölürsem. Üçüncü eşya arkadaşlar. Ben Rabadon alıyorum. Genelde büyücü oynadığım bütün şampiyonlara Sylas falan hariç Rabadon alıyorum.
Playtime's over.
Hasarımın fazla olmasını istiyorum ama zor oyunsa böyle sürekli üzerinize atlayan, sizi oynatmayan şampiyonlar varsa Zhonya alın üçüncü eşya. Zhonya'dan sonra Rabadon alın. Bu büyücüler için de geçerli. Orianna için, Syndra için, Azir için hepsi için geçerli.
The only rule that matters is that your enemies don't walk away.
An enemy has been slain.
Şimdi Baron aldıktan sonra arkadaşlar bir üç bir diye bir taktik var. Yani ışınlanı olan veya artık ittirme gücü olan şampiyonların biri üst koridora, biri alt koridora gidiyor. Nişancınız, desteğiniz ve ormancınız orta koridora gidiyor. Yapılan şey şu: karşı takım ne taraftaysa onun zıttındaki adam. Mesela bakın karşı takım altta, ben şu an zıtlarındayım. O yüzden burayı sonuna kadar ittiriyorum. Ee, bana geldikleri zaman ben geri çıkıyorum ölmeden. Orta koridorum ve alt koridorum ittiriyor. Onlara dönünce ben bir daha ittiriyorum. Yani baron güçlendirmesini, minyon güçlendirmesini üç koridoru da dağıtmış oluyoruz böyle. Buna bir üç bir deniyor.
An enemy
Ama bunu yapmanız için beş ve beşte oynamanız lazım veya takımlı oynamanız, yani e, turnuva falan oynamanız lazım.
War my
Flex falan veya. Yani böyle dereceli maçlarda ancak bayağı yüksek elo'da bunu yapabilirsin. O da çok zor. Yüksek elo'da bile zor.
has destroyed a turret.
Tribe girmiş oyuncularla onu yapmanız çok zor.
I love what I do.
Ama doğrusu odur arkadaşlar. Bilgi olarak bilin siz de. Şimdi burada oyunu bitireceğiz. Güzel. Sadece minyonlara güçlendirme veriyoruz. Gerisini onlar hallediyor. Bak zaten bu iki tane araba bir tane kuleyi alıyor neredeyse. Yavaş yavaş. Takımım çıktı. Ben de mecbur çıkıyorum. Oynardık burayı ama oynamak istemediler. Base atıp ikinci büyük sopayı alacağım.
Restraint's not really my thing. Cold steel and a target are all I need.
Şimdi arkadaşlar açılmayan inhibitör sadece orta koridor kaldı. Böyle durumlarda artık alt ve üste gitmenin bir manası yok. Karşı takım der wave clear denilen, yani e, minyon dalgasını hızlıca kesebilen, mesela bakın şu an bitti. Ahri'nin başka yeteneği yok. Böyle Vel'Koz, Xerath, Ziggs, Viktor, Azir bunlar wave clear şampiyonu oluyor. Yani hızlı minyon kesen, dalgayı temizleyen şampiyon oluyor. Öyle şampiyonlar yokken tek koridor kaldığında beşinizin de o koridora gidip oyunu bitirmesi daha kolaydır.
Ama kolay ittirebilen bir şampiyon varsa o zaman yine yukarı aşağı dolanabilirsiniz. Çalalım kili hemen. Orta koridor oynuyorken arkadaşlar genel mentaliteniz, demiştim yine geçen videolarda, biraz bencil olacaksınız. Oyunun taşıyıcılarından birisiniz çünkü. Killere genelde son vuruş atmayı, yani sizde kalması için bekletmeniz lazım yetenekleriniz. Eğer takım savaşı değilse.
I'm just
Gayet soğukkanlılıkla böyle adamın vurup yumuşattığı kile bir tane Q atarak hemen çalıyoruz. Şimdi minyonlar burada ikişer ikişer gelecek, büyük minyonlar. O yüzden çok rahatça bitirebileceğiz oyunu. Şöyle biraz vuralım. Öldüreceğim şimdi bunları. Her şeyini yedik adamın. Kötü oynadık biraz. Çıkalım. Tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu maç bu kadardı. Görüşmek üzere.